Herkese merhaba arkadaşlar, ben Habil ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Modlu Survival oynayacağız. Yeni serimiz Modlu Survival. Saat 4'te, bugün saat 4'te çok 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 güzel bir oyun videosu gelecek ve bunun devamı da gelecek tabii ki. Hemen şuradan Modlu Survival 1. Arkadaşlar bu arada bu videoda da belirteyim ben. Neydi? Artık Survival sezon 2'ye başlayacağız. Neden diye sorarsanız çünkü bozuldu arkadaşlar. Ben 0.14.0'ı indireyim dedim. Bunu falan sildim. Hepsi gitmiş zaten. Onu bir baktım 0.3.0 çıktı. Benimkine girdim. Durma, durma you did falan filan diyor. Ben de direkt ikinci sezona geçeyim dedim. Yani normalde başlardık da olmadı. Bu arada karakterim Steve niye? Çünkü yeniden kurduğum için. Hemen açmaya başlayalım. Oyun kasıyor ya. Bayağı bir mod var çünkü içinde arkadaşlar. Flash modu falan, silah modu falan işte. Hatta göstereyim şuradan da. Nerede? Force items, tools, diamond pickaxe, sword, stone pickaxe, wooden. Daha çok şey var da burada göstermiyor hepsini. Flash'ı alıp size gösterecektim. Sonra geri silecektim ben Flash'ı. Keşke diyebilseydik. Yani olsaydı orada. Olsaydı size gösterirdim. Arkadaşlar yakında Süper Hero şey modu da çıkarsa tüm kahramanlarla birlikte oynayacağız. O da yeni seri olur. Yani yeni sezon olur. Sezon 2 olur. Bayağı bir ağaç kasmamız lazım ilk başta ev yapmak için. Oy. Ben evi game mode'la yapmak istiyorum ama siz izin verirseniz tabii. Ama tabii bu bölümde değil. 2 veya 3. bölümde yapacağız. Ama tabii ben video dışında yapacağım. Açıyorum müziği arkadan. Ta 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 ta. Evde zaten hiç zaman geçmiyormuş gibi 2 saniyede yapıyormuşum gibi falan oluyor. O yüzden çok da iyi oluyor. Ben de video dışında zaten madene de falan giderim. Orası iyi olur. Hem de siz sıkılmayın. Neyse. Keşke en alttan kestiğinde şey olsa. Var mıdır acaba? Şöyle bir balta yapalım. İnşallah vardır.
Böyle koy şuraya. Şunu al. Aa, bu arada yeni şeyler var. Ben onu yükledim. Balta falan. Bu neymiş? Bunu bir yapalım. Wooden Hammer. Bir de şunu deneyelim. Ne yapıyor? Bu da balta zaten herkesin bildiği gibi. Öf, alttan kesince şey yapma yokmuş. Arkadaşlar yakında bilgisayarımız yapılınca ben de bilgisayardan Crazy Craft, Game of Mods falan çekeceğim. Artık neredeyse tüm seriler oradan olacak. Şu kılıçları falan da göstereyim size hatta. Her şeyi göstereceğim. Ah, silah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bayağı iyi bir mod. Ben çok sevdim. Bu Wooden Hammer 6 1 bayağı bir zor yapması bunu. Bize bayağı bir şey lazım ya. Geçmek için bayağı şeyler lazım. Trip wire hook. Wooden axe. Diğer kılıçları da göstereceğim de nasıl yapılıyorsa bilmiyorum. Ateş edebiliyoruz mu? Kırılda mı ateş edebiliyoruz? Settings that enables reload in creative. Bu arada da arkadaşlar şunda YouTube kanalı varmış. Böyle falan filan demeye çalışıyor herhalde. Wooden Hammer ne ki ya? Ben tam olarak anlamadım. Ama güzel bir şeye benziyor. Neyse. Şunu kıralım. Aa, canı da gitmiyor. Bayağı iyi. Muhteşem. Çok güçlü herhalde bunlar. Çok güçlü bir şey olabilir bunlar. Hemen direkt şeye gidelim. Madene. Ben göstermek için almıştım bunları. Bunu şöyle yapalım. Maden. Kazma. Şunu şöyle. Heh. Silah birinci de olacak tabii ki. Sen 2'de dur. Sen 3'te dur. Sen 4'te dur. Sen de 5'te dur. Hemen şöyle alta inip kazalım. Taş alıp taş kazmayla falan kazacağız artık. Kömür falan bulursak, demir falan bulursak bayağı iyi olur. Hemen şöyle kazalım. Şuraya doğru bir kazalım. Sonra aşağı doğru ineriz. Öyle iyi bayağı.
Daha çok mod var da ben hepsini indirmedim. Çünkü hafızam bayağı bir az. Yeni seri sürpriz olacak o da. Saat 4'te gelecek. Hemen şöyle alalım. Bayağı bir. Kaç tane olmuş? 15. İyi. Böyle çıkalım. Oh. Çıktık buradan da. Of. Kılıçları niye göstermiyor bu? Bu Stone Hammer ne işe yarıyor? Nasıl? Ne yapılıyor? Arkadaşlar söylerseniz çok çok sevinirim. Çünkü ben tam olarak bilmiyorum nasıl şey olduğunu falan. Ne olduğunu falan işte. Neyse hemen şunlardan yapalım. Bir kılıç. Bir de senden. Sen. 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 Wooden Hammer'ımız nerede? Burada. Tamam. Seri seri. Hadi kır. Zaten direkt evi yapıp bitireceğim ben de. Çünkü bayağı uzadı video. 7 dakika oldu. Şimdi nasıl bir ev yapsam onu canlandırıyorum aklımda. Onu düşünüyorum şu an. Acaba nasıl bir ev yapsam? Bayağı iyi bir ev olacak. Villa gibi falan ama tabii ki game mode'dan yapacağım. Şöyle. Oh. Vallahi burada da hayvan yok mu ya? Acıktım herhalde. Difficulty tamam. Hey. Abi ağzına sıçayım ya. Ağzına sıçayım. Neyse hemen alalım şuradan. Building blocks, polished walk and şunu. Bir 50 tane ver. Evet. Tamam. Böyle alalım. Tamam yeter. Şimdi buradan da bayağı bir abarttım ben de. Buradan ne alacaktık? Food tools, tamam. Şimdi diamond değil de buradan taş. Evet, bir tane alacağız. Shovel, pickaxe. Pickaxe'imiz vardı. Bir tane, hayır hayır hayır. Bir tane, evet, tamam. Sonra buradan axe alalım.
Aks. Gel. Tamam, muhteşem.
Merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Adam.
Şimdi direkt evi yapalım.
Yanlış anlaşılmasın sakın ha, inanılmaz olan. Ağlarım tıpkı sinirlerim gibi çelikten, buraya gel ahbap. Kurtulamazsın
Şimdi böyle bir alan bulalım biz.
payım var sanırım. Üstelik de bütün kızların kalbini çalarım. Haydutları birer birer kodese tıkarım.
Yakında inşallah flash'ı da yaparız.
Büyük güç büyük sorumluluk demişti amcam.
Koşalım. Bura bayağı iyi abi.
Yarının kaderi sanırım benim ellerimde.
Tamam, yapalım hemen. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 koy ya.
Sorun ne ki? Hangi kertenkele bana sorun çıkarabilir ki?
Neyse. İyi zaten bu <laughs> kadar büyüklükte yapmayı düşünüyorum.
Ben hep oradayım. Örümcek isterim tehlikeyi önceden haber verir.
Bu kadar yeter.
En son ben inerim. Tahta benim. Bırakın ben hallederim. Kaybettiğin aşikar.
Böyle koy koy.
Babasının küçük oğlu işte karşınızda Harry. Kanımı vermediğim için 20 yıldır
Keşke bilgisayardaki gibi olsa ya. PC modu indirmeyi düşünüyorum da yok ki.
İşte karşınızda ben.
Bu kadar yeter. Keşke olsa PC modu. Hemen buluruz her şeyi falan. Aa, hayvan. Seni öldüreceğim tavukçuk.
Zalimlere göre baş belası olan.
Hey.
Fark edemezsin sessizce gelirim Görüş anlama girdim en karışıyor
Durma lütfen. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yarım saat falan uğraştım. Zar zor yaptım. Yüklensin lan, yanlışlıkla yükledik de. Bir şey olmaz. Serhat bilmem bir şey diyor da. Nerede? Sen ciddi misin? Sen ciddi olmadı söyle bana.
Tek hücreli beyinsiz.
Bu da kasıp duruyor ya.
Bahsediyorum dersin.
Neyse, videonun sonuna gelelim artık.
Parçalar başka bir halt bilmez. Senin varlığın
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, serinin devamını istiyorsanız sadece 2 veya 3 like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, yani saat 4'teki videoda görüşmek üzere. Bay bay.